Abi sizi çekecek. Dur, ha, tut tut.
Yol kötü burada ya.
Yol tabii.
Nasıl dedin ettin?
2 senedir burada duruyor İbrahim, bir yol.
Bu çadırımız bizim eskidi mi? 10-15 sene gider bu. Çadırımız eskidi mi? Dokuttururuz. Kadınlarımız dokar, dokur. Kadınlarımız elde dokur. Bu hale parça parça dokulur. 5 parçadan dikeriz. Etrafına da yine kadınlarımız dokur. Dokur, stil yaparız. Bunu bir bina kurarız. Vardığımız yerlerde yatacağımız, yiyeceğimiz, ya içeceğimiz, hatta hastamız, sarimiz de bunun içinde yatar kalkar. Hepsi bunun içinde, bizim genelimiz bu. Bunun içinde doğduk, bunun içinde büyüdük. Bu bizim ana vatanımız, kültürümüz bu. Bizim geleneğimiz bu zaten. Ha, bunu da sürdürmeye. Ha, son göçerlerden kaldık. Son göçerlerden. Ben aşağı yukarı 10-15 sene önce biz 150-200 tane çadırdık. Ama 7 çadır kaldık. 7 kişi kaldık. Biz bitirdik. Bitiriyorlar. Hani yok. Bu da son göçerlerden benim. Hayvancılık bitti mi bu kültür biter. Bizim bu kültürümüz biter. Şimdi bu hayvancılık bayağı da sürebilme imkanları var. Yeni nesilimiz eğitiyoruz. Yeni nesillerimizi eğitiyoruz. Diyoruz ki biz burada büyüdük, burada doğduk, bunu burası sürdürelim diye gençlerimize bunları şey yapıyoruz amca.
Bunun belirli bilen bir usta olması gerekiyor başta. Şimdi bu dikini herkes dikebilir. Yalnız usta yönetir. Ondan sonra başlar millet dikmeye. Şimdi bu şekilde değil. Şimdi bunun 3 tane kolan geçecek. Bir oradan, bir ortadan, bir buradan. Ondan sonra göbeklerine çanak deriz biz. Yani alttan direğe tutması için. Dayağı yani. O çanaklar geçecek. Ondan sonra bu gider kurulur. 8 tane urganı olur. Anladın mı?
Bunlar, şunlar cebeldir. Bu ortadır. Şöyle şu tarafı, bu tarafı baştır. Baş deriz yani. Ondan sonra işi bittikten sonra kurulur. Stilleri vardır. Stilleri gereriz. Ondan sonra düzen yapılmış olur. Şimdi bu dikin insan fazla olursa bir günde biter. Sadece dikini. Ondan sonra kurması zaten en fazla 10 dakikalık iştir.
Arkadaşlarım. Hep bunlar bizim yörüğümüz. Hepimizde oğlu. Bu da damatım. Şu da kardeşim. Şu kafası avol. İbrahim nereye?